Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız. Şimdi oyunumuz yüklenene kadar sizi biraz durun, ben biraz sonra geri geleceğim. Çocuklar, yüklendi oyunumuz. Şimdi gelin. Videoya başlayacağız başlayacağız. Haydi haydi. Hmm. Ah. Onlar çok yüklenmiyormuş. Yapacak bir şey yok. Biz en iyisi çocuklar şunu yapalım. Ben de çok güzeller oynamak değil. Ben Minecraft oynuyorum. Minecraft'ta çok güzel hayatta kalmayı öğreteceğim. Siz benim bir şey yapmayın. Şimdi yüklensin oyunumuz. Yüklenene kadar bekletmeyeceğim. Hiç bekletmeyeceğim. O yüzden biraz arkadaşlar oyunumuz yüklendi, ben girelim. İzin verelim. Devam ediyoruz. Devam et. Devam ediyoruz çocuklar. Oyunumuz açıldıktan sonra devam edeceğiz. Evet, oyunumuzu açalım. Bak, açmak için şuradaki play tuşuna basacaksınız. Çok şey olabilir. Kardeşim Instagram'da, ben sürekli Survivor'a gideceğim. Çok güzel açılıyor. Bir dakika bekleyin. Creating World. Çok biraz uzun sürecek ama bak şuradaki iki yaz. Creating World şuradaki. Bak buradaki burada translate'indeki şey var ya. Oradaki işte olunca oyun açılır. Ee, e, çocuklar bir söyleyeceğim var. Ekranınız böyle olduğunda şimdi videoyu durduracağım. Şaka şaka. Şimdi açalım. Bir anda açıldı. Direkt şurada koyunun yanına geçeceğim. Hedefimiz koyunları öldürmek. Onların yünleriyle, çünkü tahta ile yatak yapılıyor. Ee, koyunları öldürürsek gelin. Koyun sana aç aç. Seni seviyordum ama gitmek zorundayım. Çok severim ben koyun. Koyunları severim. Hmm. Ama artık Minecraft'ta sevmiyorsun etli ve yünlü seviyesi olacak. Açılır. Artık aldık. Şimdi direkt ağaç topluyoruz. Yollarım yürü ki Minecraft'ta zengin olmaya alışın. Yani benim gibi eskiden benim güzel taştan evim ve bir şehrim vardı. Kardeşim şehrimi patlattı. Yani artık şehrim yok. Burası şehirden aldım. Şehrim nerede olduğunu artık hatırlamıyorum.
Çocuklar oyun çok oynayıp bir iki yıl geçtikten sonra çocuklar, yani birkaç ay ev yaptıktan sonra falan çocuklar artık oyunda hiçbir yere zombi gelmiyor. Evimize evimize zombi gelmiyor. Şimdi bu kadar odun yetecektir. Onun için de ben kapı yapmak için hocam sekiz, bir tanesinden dört tane çıkıyor çocuklar ağaçlardan. Şöyle alıyorum. Kapı yapmak için. altı taneden üç tane kapı yapılıyor. Şimdi ben buraya bir yere ev yapacağım. Çünkü ben yer altı yapmak istiyorum. O yüzden ışık yapmak için biraz daha oduna ihtiyacım var. Kömür, kömür ışığı yapacağım çünkü. Bayağı bir kazmaya ihtiyacım olacak. Daha sonra çok olanlardan yapacağız. Çok zor. Yani çocuklar, ee, çok reklam girmesi normal. Çok reklam gerçek Minecraft değil. Yani reklam bu yüzden çok giriyor ama çok sakın videomu sev sevmedim demeyin ya. Çok üzülürüm bakın. Bakın daha yeni başladım. Artık e, böyle reklamsız reklamsız videolar çekeceğim. Yani sadece benim dediğimi yapın. Buradaki reklamsız videoları izleyin. Gerçek gerçek şey Minecraft yüklememi istiyorsanız da bana katılın. Nasıl abi böyle böyle olmaz diyorsanız ben size yani şey yapmam, videomu çekmem, videoyu çekmeyi bırakırım, yap şey derim. Yani e, o yüzden yapmayın lütfen. Şimdi dönüştür bakayım. Neredeymiş? Dönüştürüyorum. Şimdi bunları dönüştürüyorum. Bakın hepsini değil. Bir diamond. Biraz da çubuk alacağım. Şimdi bir tane kazma almanız yetecektir. Ama diamond'ınızı tabii ki de orada bırakmıyorsunuz. Alıyorsunuz. Yoksa odunuzu israf edersiniz. Ormanın ortasında yaptık çünkü odunumuz çok olsun diye çocuklar. Şimdi yere doğru kazıyorum. Direkt kömür buldum, demek ki ağaç odununa gerek yok. Şimdi ışık yapacağım. Hop hop tamam. Çünkü zombiler basarsa direkt üstümü kapatacağım, kapatırım.
Hatta şimdi kazmayı da şuraya aldık mı bitecek. Şimdi kazıyoruz. Hedefimiz taş kazma. Ben üç tane taş alacağım. Ama kömürleri gör, görür görmez alın. Şöyle ışık koy. Üstünüzü kapatın. Kazmaya devam edin. Bir de çocuklar bir e, önemli bir şey. Şu an evimizin evinizi yaparken dikkatli olun. Sulu bir yeri etmek için suyun sesini duymaya çalışın yani. Şimdi ben böyle yarım küçük bir yer yapıp size videoyu bırakacağım. Sonra devamını da çekeceğim tabii çocuklar. Ee, sonra video sonra demen, şu demenizi istemiyorum. Devamını niye çekmedim bekmedim demenizi istemem hiç. O yüzden ben devamını çekeceğim. Devamını çekeceğim. Devamını çekip güzel bir şey kuracağım. Hesap kuracağım. YouTube hesabı. Şimdi taşlarınızı topladıktan sonra daire altınızı yerleştirin.
Merhaba çocuklar, bugün sizlerle ağırlık.
Taşı koyun. Taş kazmanız ile daha hızlı kazabilirsiniz taşları. Yani bir de bir kere ses yapma. Şimdi çocuklar böyle duvarı falan kazacaksınız. Duvarı kazdıktan sonra çocuklar e, hazır olun bir dakika çocuklar. Şuraya bir kazalım. Heh. Duvarı böyle büyüttük büyüttükten sonra görünüyor mu? Şöyle. Diamond'a girin. Ne yapacağız? Çubuk, biraz çubuk yapacağız. Şöyle bir üç beş tane yeter. Bu kadar merdiven bizi yetecektir herhalde çıkmak için. Şimdi acık acık acıkacağız herhalde biraz da. Şimdi burayı komple merdiven yapalım. Merdiven, merdiven, merdiven. Şimdi şuradaki bir tane merdiveni kıracağım çocuklar. Kardeşim yanıma gelecekler Uygar. Değil mi Uydan?
Evet. Bakın bu da tam video çekiyor.
Abisiyim çocuklar. He, çocuklar video çek çektiğimi siz de biliyorsunuz. Kardeşim de biliyor. Uygar sen biraz ses yapma da biz videomuzu diye rahatça çekelim. Şimdi çocuklar gördüğünüz gibi evimizi evimizi yaptık. Şimdi ihtiyacımız olan evi biraz ışıklatalım. Şimdi buradan Diamond'a gelin, bir tane bundan yapın. Yani fırın. Fırın yapacaksınız. Fırını yaptıktan sonra Diamond'ın yanınıza koyun. Şimdi kömürler alta koyuluyor. Bunu, bunu da böyle koyacaksınız.
Pişiyor gördüğünüz gibi çocuklar fırında. Bir de çocuklar abi ben bunu beğenmedim, çok kötü mü demeyin. Bu video, bu, bunu hazırlamak için iki saat uğraştım. Ee, dünden belli bir hesap atmak için uğraşıyorum çocuklar. Sizin için böyle yüzlü gönderme, yaşamakla gösterme. Hemen bakın, bir de size şunu göstermek istiyorum. Fırında nasıl yemek pişirildiğini gerçekten göstereyim. Bakın, kömürler şuradaki alta, yemek şuradaki üstte koyulacak çocuklar. Anladıysanız bir de taş da pişirebiliyorsunuz. Pişmiş taş oluyor, hemen gösterelim size.
Evet.
Böyle kömürler alta, taşlar falan.
Ver.
Bak buraya yaptıktan sonra böyle odun modun türlerini pişirebilirsiniz.
Hmm. Al.
Bakın pişmiş taş oldu.
Ne Ne zaman su balonu almaya gideriz?
Pişmiş taş bu hale.
Şimdi.
Stone, şimdi şuraya kıracağım.
Ha. Sen de bir tane vereyim.
Buraya stone yani pişmiş taş koyacağım ki yerlerim güzel görünsün.
İkimize de bir lira.
Gördüğünüz gibi böyle ben şimdi videoyu bitireceğim.
Sana bir tane vereyim mi? İstersen ha. Tamam abi.